Arkadaşlar yeni bir P U B G Mobile çekiliş için ön videoyla karşınızdayız. Bugün U C kazanan arkadaşlarımıza U C'lerini atacağız. Siz de U C kazanmak istiyorsanız kanalımızı takip edip like atıp yorumlara I D'nizi ve isminizi yazabilirsiniz. Gelecek çekilişimiz on tane altmış U C çekilişi olacak. Hepinize bol şanslar diliyoruz ve videomuza geçelim. Arkadaşlar şimdi altmış U C kazanan arkadaşımızı lobiye alacağız. Emir hoş geldin. Ses geliyor mu?
Ses geliyor abi, hoş buldum.
Ee, bizden kaç U C kazanmıştın? altmış U C mi?
Tabii altmış.
Sesini alamıyoruz.
altmış hoca kazandım abi.
Şu an kaç U C'n var?
Şu an sıfır hocam var abi.
Tam bir dakika. U C'lerini atıyorum şimdi.
Tamam.
Emir bir bakar mısın? U C'lerimiz geldi mi?
Ha, geldi abi. Çok teşekkür ederim.
altmış U C'n geldi mi?
Geldi abi. Baktım şu.
Tamam. Arkadaşlarımıza söylemek istediğin bir şey var mı?
Yani abi e, diyeceğim şeyler, kanala abone olup like atmayı unutmasın abi. E, bir, e, bir de abi bana çıktı, onlara niye çıkmasın? Bu kadar abi.
Tamam. Biz teşekkür ediyoruz o zaman katılım sağladığın için. Bir dahaki çekilişte görüşürüz.
Görüşürüz abi.
Şimdi altmış U C kazanan diğer arkadaşımızı lobiye alacağız. Hoş geldin. Ses geliyor mu?
Evet abi, sesim geliyor.
Çekilişten kaç U C kazanmıştın?
altmış hoca abi.
Tamam. Şu an kaç U C'n var?
Bu anda
Aynen. Şu an sıfır U C'n mi var?
evet abi.
Bir dakika bekle. Sana şimdi altmış U C atacağım.
Tamam.
U C'lerini kontrol eder misin? U C'ler geldi mi?
Abi geldi geldi.
altmış U C mi geldi?
Teşekkürler. Evet abi.
Tamam. Arkadaşlarımıza bir şeyler söylemek ister misin?
Abi abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bu kadar abi.
Tamam o zaman. Bir dahaki çekilişte görüşürüz. Kendine iyi bak.
Teşekkürler. Tamam, sağ ol.
Arkadaşlar şimdi altmış U C'yi kazanan arkadaşımızı lobiye alacağız. YouTube'da bize biraz sitem etmişti. U C'ler gelmiyor diye. Hoş geldin. Ses geliyor mu?
Evet geliyor abi, hoş buldum.
Bize biraz sitemde bulunmuştur. Eleştirilerde bulunmuştun YouTube'dan. U C'ler gelmiyor diye.
Ya evet abi.
Tamam, şimdi kaç U C'n var?
Şu an çok iki güzel.
Bir dakika, U C'lerini göndereceğim şimdi.
Tamam.
U C'lerimizin gelmesi lazım. Geldi mi U C'ler?
Ya evet abi gelmiş.
Tamam. Ee, demek ki U C'ler geliyormuş değil mi?
Evet abi.
Arkadaşlarımıza söylemek istediğin bir şey var mı?
Var. Vedat abi takip edip like atmayı unutmayın. İnşallah size de çıkar.
Tamam, arkadaşlarımızdan tekrar özür diler misin o zaman?
Evet, hepinizden özür diliyorum arkadaşlar.
Tamam o zaman kendine iyi bak. Bir dahaki çekilişte görüşürüz.
Tamam abi.
Şimdi bizden yüz yirmi U C kazanan arkadaşımızı lobiye alacağız. Hoş geldin. Ses geliyor mu?
Geliyor geliyor.
Bizden kaç U C kazanmıştın çekilişten?
yüz yirmi U C abi.
Şu an kaç U C'n var?
Sıfır.
Sıfır U C'n mi var? Bir dakika. U C'lerini atıyorum. Kardeşim U C'lerimizin gelmesi lazım. Bir kontrol eder misin U C'lerini?
Abi U C geldi. yüz yirmi U C. Teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ediyorum. Arkadaşlarımıza bir şeyler söylemek ister misin?
Like. Evet, abone olup like atmayı unutmayın. Yorumlara I D'nizi yazın.
Görüşürüz. Kendine iyi bak.
Evet.
Arkadaşlar şimdi son olarak bizden altmış U C kazanan arkadaşımızı lobiye alacağız. Diğer arkadaşlarımız bize hala ulaşamamış. Ayaz hoş geldin. Ses geliyor mu?
Selam. Hoş bulduk abi.
Ee, bizden kaç U C kazanmıştın sen?
altmış.
Şu an kaç U C'n var?
Şu an sıfır.
Tamam, bir dakika. U C'lerini atıyorum. Bekle. Ayaz, U C'lerimizin gelmesi lazım. Kontrol eder misin?
Geldi abi geldi.
Tamam.
Abi altmış tane önce geldi.
Tamam. Arkadaşlarımıza bir şeyler söylemek ister misin?
Kanala abone olmayı unutmasınlar. Like atmayı da unutmasınlar abi.
Tamam, teşekkür ediyoruz bize katılım sağladığın için. Bir dahaki çekilişte görüşürüz. Kendine iyi bak.
Abi.
Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu videomuzda U C kazanan arkadaşlarımıza U C'lerini attık. Bu çekilişte U C çıkıp da bize hala ulaşamayan arkadaşlarımız da var. Böyle bir durumdayken onlara ulaşamıyoruz. Siz de abone olup bildirimlerinizi açarsanız kazanabilirsiniz. Bir dahaki çekiliş için bu videonun altına I D'nizi ve isminizi yazmayı unutmayınız. Hepinize bol şanslar diliyorum. Hoşça kalın.